Merhaba arkadaşlar, Temel Teknik YouTube kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere SASA POLYESTER hisse senedinin teknik analizini inceleyeceğiz. Videomuz yatırım tavsiyesi değildir. Değerli arkadaşlar, hisse senedimizin normalde yükselen bir trend üzerinde devam ediyor. Bizim özellikle şu çizdiğimiz çizgili çizginin üzerinde halen devam ediyor. Ve tabii ki bu iyi bir sevindirici bir haber aslında. Ama hisse senedine bakıldığı zaman burada ikili bir tepe haline getirmiş. Bir tane tepe burada, bir tane tepe burada. Burası normalde tepki alımı olarak görünüyor arkadaşlar. Çünkü şu şekilde hızlı bir şekilde inmesi ve çıkması. Aslında burayı tek bir tepe olarak da lanse edebiliriz. Ama hisse senedimizin burada kuvvetlenemeyip, daha doğrusu burada güzel bir şekilde yapılmayıp aşağı doğru indiğini karşımıza getiriyor. Biz burada bir üçgen formasyonu, bir flama formasyonu aslında görebiliriz. Ama hisse senedinin buraya bir baskı yapıp arkadaşlar yukarı doğru atmıştı. Hemen şöyle büyüteyim sizlere burayı da arkadaşlar. Bakın bu noktadan itibaren bir baskı yapıp yukarı doğru atıp yani elli dört nokta beş seviyesine kadar gelip e, burada iğne atıp ama maalesef yukarısına kapatma yapamamıştı. Yani biz özellikle şuralara noktalar koymuştuk. elli beş nokta on seviyesi, buraya geçerse elli altı doksanlar ama maalesef burada göremeyip hisse senedi aşağı doğru attılar. Normalde cuma günü kapanışımız arkadaşlar e, gayet güzel bir şekilde e, cereyan etti aslında baktığım zaman hisse senedimize, ama ma- maalesef iğne atıp tekrardan bizim elli nokta yirmi beş seviyesinin direncini kıramayıp aşağı doğru inmesine sebebiyet verdi. Hali böyle olunca da arkadaşlar burada bizim normalde baktığımız zaman yirmi bir ve elli beş günlük hareket ortalamamız kırdı ama hisse senedimizde burada bir kararsızlık da var aslında. Ama bizim aşağıda şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Hareketli ortalamadan ziyade M A C D R S I bölgesinde arkadaşlar buraları biz yatay göstermiştik. Bakın burada M A C D'miz tepe noktası yapmış ve aşağı doğru çekiyor. Keza R S I'miz bir dirsek atıp ama henüz bir kesişme yapmamış. Dolayısıyla bu olumlu bir sonuç. Yani burada bir kesişme yapıp tekrar R S I'mizi yukarı doğru atarlarsa mükemmel olur. Eğer ki böyle bir şeyle karşılaşırsak R S I bölgemizi bir doksan yedi seviyesinin üzerinde bir şekillendirme, yani çıkmasını beklememiz gerekiyor. Eğer ki bu şekilde olursa M A C D'miz tekrardan bir tepe bölgesi arayışına girecektir. O yüzden buraları takip etmemiz gereken bir önümüzdeki hafta bizleri bekliyor. Tabii ki bunun osilatör tarafında yansıması ise arkadaşlar şu şekilde olabilir. Hisse senedimizde normalde bizim burada elli yirmi beşin üzerinde bir kapanışı görebiliriz önümüzdeki hafta. Ama bizim ciddi ciddi bak işte bu hisse senedi artıyor diyebilmemiz için arkadaşlar bakın şuradaki ara bir yükseliş trendi kabaca çizdim. Bunun üzerinde bir kapatma, yani bizim elli dört nokta beş seviyesinin üzerinde kapatmaları görmemiz şart arkadaşlar. Aksi halde hisse senedimiz aşağı doğru kırıp bizi sırasıyla kırk sekiz bölgesi aşağısından da yükselen trendimizin aşağısına eğer kırarsa kırk iki elli iki e, desteğimizin bakın buralarda tutunmuş, burada tutunmuş, bu bölgelerde yükselen trendimizin üstünde. Ama bunun aşağısına bir fiyatlar görürsek arkadaşlar hızlı bir şekilde elli iki pardon kırk iki elli iki arkasında da otuz dokuz altmış iki bölgelerindeki desteğimizi test etme ihtimali de yüksek görünüyor. Peki bizim bu dört saatliğe bir bakalım arkadaşlar. dört saatlik bölgemize de öncelikle size M A C D R S I bölgesine göstereyim. Bakar mısınız?
M A C D'miz aşağı doğru gösteriyor. Yani burada bir kırma yapmış, kırılma söz konusu. Dolayısıyla bizim aşağı doğru inmeleri de tabii ki M A C D tarafında yeni bir negatif bölgede arayışı söz konusu. Dolayısıyla biz önümüzdeki hafta arkadaşlar e, hissemizin inmesini düşüneceğiz. Ta ki şu bölgelere kadar, yani şu noktayı koyduğum kırk yedi kırk sekiz bölgelerin aşağısında da kapanırsa da karşımıza getirebilir önümüzdeki hafta. Buraları takip etmemiz gerekiyor. Ama hissemizin genel anlamda bakıldığı zaman tepe noktasına altmış beş yirminin üzerine geldiği vakit arkadaşlar, yani yukarı doğru bir çıkışlar eğer yaşarsak güzel olur. Ve bu bölgelerde de bir kapatmalar görmemiz şart arkadaşlar. Sasa Polyester gerçekten de zamanında iyi kazandırıp daha sonra e, hızlı bir şekilde düşüşler, yani biraz böyle panik satışları yaşatan bir kağıttı. Ama buraları kırması ve dışında fiyatlar olması da olumlu bir gelişme aslında bizim için. Çünkü daha da aşağılara inme ihtimali var mıydı? Vardı arkadaşlar. Özellikle otuz dokuz altmış iki bakın burada e, test etmiş yani buraları. Aynı şekilde buralarda yapmamış. Dolayısıyla bizim hisse senedimizin burada önümüzdeki bir iki hafta karşımıza gelen bir e, takip söz konusu arkadaşlar. Normalde hisse senedimizin genel anlamına bakıldığı zaman tepe noktalarından itibaren bakın e, burada yüksek alımlar, yüksek alımlar ve aşağı doğru inmeler söz konusu. Bundan sonra tekrar yukarı doğru çıkması gayet güzel bir şekilde. Bizim normalde hisse senedimizin elli seviyesi ile arkadaşlar kırk yedi seviyesi arasında burada bir yataya bağlamış. Aynı şekilde burada bir yataya bağlama ihtimali de karşımıza çıkartıyor. Genel anlamda hisse senedimizin arasında çok güzel fiyatlar getirip, yani beş liradan hatta hatta üç liradan bir fiyatlar getirip son iki üç yıl içerisinde gayet güzel bir şekilde yükselme ihtimali karşımıza getirdi ve güzel kazançlar elde ettirdi. Bundan sonra tabii ki güzel kazançlar elde edebilmemiz için altmış beş bölgesinin üzerinde, hatta yetmişli bölgeler üzerinde bir fiyatları olması gerekiyor arkadaşlar. Burada bir iki mumumuzu görmemiz gerekiyor. Normalde eğer bunlar görmezsek hisse senedimizin tekrardan aşağı doğru sarkma ihtimalinde düşünmemiz şarttır. Bir de hacim tarafına bakıldığı zaman arkadaşlar, hacimizi şöyle yaklaştırayım sizlere. Bakın hacmimiz gayet güzel arkadaşlar. Bakın hacimlerimizi görüyor musunuz? Çok güzel. Burada alımın daha yüksek olduğu anlamına geliyor. Dolayısıyla ani bir alımların da karşımıza getirmemiz gerekiyor. Yani bu gelirse, güzel alımlar gelirse hisse senedimizin yukarıya elli dört buçuk seviyesinin üzerinde kapanışları görürsek de harika bir şekilde altmış beşli bölgelere kadar inme ihtimali var. İnişleri de dediğimiz gibi bölgelere takip etmemiz gereken bir noktada sizlere karşınıza getirdik dostlar. Arkadaşlar sizlere Sasa Polyester Sasa hissesinin teknik analizini yorumladık. Yorumlarımızdan, analizlerimizden memnunsanız mutlaka yorumlara belirtin. Videomuza like atmayı unutmayın. Abone olun arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.